Aladin hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok sağ ol. Aladin hali yani değişik bir dönemden geçiyoruz. Bayağı bir şey değişti. Bayağı bir yenilikler var her konuda. Çalışma tarzında, yapılan işlerde, eğitimde, günlük yaşantımızda, aile yaşantımızda her şey değişiyor. Bu değişimler biraz zorunlu oldu ama bir kısmı da sabit kalacak diye tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Yani değişim, adaptasyon önemli konular. Bugün bunları seninle konuşmak için bir araya geldik. Her şeyden önce kısaca kendini ve ne yaptığından da bahsedebilir misin?
Tekrar merhaba. Ben Aladin, Omnisight'ın kurucu ortağı ve genel müdürüyüm. Yaptığımız iş açık havada gördüğümüz billboardların, raketlerin ölçümlenmesini yapıyoruz. Yani reklamın önünden kaç kişi geçti, ne kadar kişi baktı, demografik özellikleri neydi gibi. Bunu da görüntü işlemeyle yapıyoruz. Her gün karşılaştığımız reklamların aslında hikayesini ortaya çıkarmış oluyoruz. Ben de hani ekipteki tek kod yazmayan insan olarak development dışındaki her şeyi yapıyordum.
<laughs>
Yani
Ekipte nasıl teknik yetkinlikler var?
biz şu an 5 kişiyiz.
Hı hı.
Ekipte benim dışımda 3 kurucu ortak daha var. Artı bir arkadaşımız daha geliştirme olarak yardımcı oluyor. Biz de daha çok research ağırlıklı ve hani işte yapay zeka algoritmalarını, modelleri iyileştirmek, onları customize etmek üstüne yoğunlaşmış bir ekip.
Hı hı.
Çünkü biz şey yapıyoruz, bu algoritmaları cloud'da değil, hepsini sınırda, yani GPU'larda böyle küçük cihazlarda çalıştırıyoruz, orada koşturuyoruz.
Hı hı. Tabii anlamış gibi yapıyorum ama pek bir şey anlamadım ama olsun. Hı hı.
Yani işte şey, teknik bir şeyler.
<laughs> Anlayan vardır.
<laughs> Ya kısaca abi bu karmaşık işlemleri küçücük bilgisayarlarda yapıyoruz.
<laughs>
Çok daha ucuza gelmiş oluyor bu.
Evet,
Yani görüntüleri işte cloud'a yollayıp stream etmektense, yani her dakika görüntü gidecek, işlenecek falan, hepsi küçük bir cihazda gerçekleşiyor. Sadece sonuç çıkıyor ortaya. Ekip böyle. Geri kalan herkes dediğim gibi developer.
anladım. Ben sizin işinizi şey diye anlıyorum. Daha doğrusu öyle anlatıyorum insanlara. Dışarıdaki billboardları Facebook reklamlarını çeviren teknoloji diye anlatıyorum.
Evet. Aynen. Biz de aynen. Ya biz şey Google Analytics hatta daha çok öyle deniyor.
Okey. Okey.
Çünkü birazcık yüzeysel konuşayım. Facebook'ta iyice artık herkesin çok ince detaylara kadar ulaşmak mümkün. Biz biraz daha yüzeysel bir sonuç ortaya koyuyoruz.
Aynen. Sizin işler bu ara kopmuştur tabii. Öyle. Herkes sokaklarda geziyor.
Abi yetiştiremiyoruz. <laughs>
Billboardlar günde bir değişiyor artık talepten dolayı, yüksek talepten dolayı.
Yani şöyle Evet, çok ilginç bir durum söz konusu.
Ne yaptınız?
Şu an açık havaya reklamlar veriliyor. O reklamların fotoğrafı çekilip dijitale konuyor. İşte siz bunları görmeyin diye böyle bir şey yaptık. Yok, Netflix inanılmaz miktarda reklam veriyordu. Spoiler koyuyor millet <laughs> görmesin diye.
<laughs>
Yani çok çok enteresan bir durum var şu an açık hava reklamlarında.
Ya sizin iş dönemsel olarak komple bitti bu durumda, değil mi?
Ya şimdi şöyle, evet, dönemsel olarak bitti. Ondan ziyade şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Biz ya zaten Türkiye'de işte bu yerel seçimlerden sonra özellikle bir değişim söz konusuydu. Bayağı bir Avrupa'ya odaklanmıştık. İşte Sırbistan'da özellikle hatta iyi bir gelişme kaydetmiştik ama şimdi şöyle bir durum oldu tabii. Önümüzdeki yaz sezonuna bütün bu planlamalar şimdiden yapılıyor. Anlaşmalar iptal edilmeye başlandığında hani bizim anlaşmalarda misli misli hani artmaya başladı. Tabii böyle olunca hani biz de bir önümüzdeki yani runway'e bakıyoruz. Ne kadar dayanabiliriz, ne kadar süre geçecek hani bu işlerin düzelmesi vesaire kestirmek çok zor.
Hı hı.
Yani biz Mayıs sonu her şey bir anda yok oldu desek, yani hiçbir virüs kalmadı, herkes iyileşti, hiçbir şey olmadı falan. Yine de o anlaşmaların tekrar yapılması vesaire bir zaman alıyor. Yani her atan bir ay bizim için aşağı yukarı 3-4 ay daha atması demek. Şimdi böyle olunca da bizim en aşağı Temmuz, Ağustos'a kadar bir şey yapmamız mümkün değil gibi duruyor. Ya bir de tamamen bu ölçümlemelerin sonucuna göre ödeme yapılan bir modelimiz vardı.
Hı hı.
Biz hatta seninle de daha önce konuştuğumuzda da öyle bir modele yönelmiştik. Yani biz mecra sahipleriyle aslında partnerlik kuruyorduk.
Hı hı.
Onlara ufak bir hani kira ücreti bile ödüyorduk aslında. Ama şimdi böyle olunca sonuçta oradaki ölçümlemeleri kimse merak etmiyor. Çünkü ölçülecek bir şey yok. İnsan yok ortalıkta.
Bu durumda ne olacak şimdi?
Dedik
Dükkanı mı kapatıyorsunuz yoksa pivot mu?
şimdi evet, esas soru o.
<laughs>
Ama biz tabii şimdi şöyle pes edemeyiz. Yani dedik, yediremedik açıkçası.
Hı hı.
Çünkü elimizde de çok yaptığımız, geliştirdiğimiz iyi bir teknoloji var. Almanya'da da bizim bir önceki girişime ufak bir yatırım yapmış bir yatırımcımız dedi ki ya aslında siz ekibi dağıtmayın. Hani development vesaire burada tutmaya devam edin. Hani bir pivot'la bize gelin, biz size hani destek olmak istiyoruz dediler.
Hı hı.
Çünkü biz işi tamamen bu işte görüntülü konuşmalar ve video call'larda da aslında derinleştirebileceğimizi gördük. Bu da onları bayağı heyecanlandırdı. İşte bu alanda zaten ya bizim hani daha teknik böyle işte biyometrik tarafına kayma fikrimiz var. Hani işte know your customer dedikleri görüntüdeki işte belgedeki aynı insan vesaire, o identity check muhabbetleri.
Hı hı.
Ya da genel olarak bütün bu video call'ları daha pürüzsüzleştirmek, işte insanların attentiveness'ını, surat mimiklerinden mood'larını vesaire, işte bu konuşmaların dikte edilmesi.
Hı hı.
Mesela şu an bir görüşmenin bütün konuşulanların yazılı bir metin halinde isteyen herkese ulaştırılması gibi değişik konular üstüne çalışıyoruz. Tahminim 1 veya 2 hafta içinde değişik bir çıkış yapacağız gibi duruyor şu an.
Süper. Nasıl bu çalışma derken müşterisini mi arıyorsunuz?
Evet,
Teknik olarak nasıl olurlarına mı bakıyorsunuz?
<laughs>
C hepsi D hiçbiri.
Abi şöyle, burada hepsi paralel gitmek zorunda.
Tabii.
Biz bir yandan deli gibi kendi veri setimizi oluşturuyoruz. Bu identity check tarafında işte bir sürü vesikalar, dokümanlar vesaire bulabildiğimiz her şeyi toplayıp sınıflandırıyoruz şu an. Öteki görüntülü konuşma tarafında şimdi çok ilginç şeyler var tabii. Yani mesela bu görüşme sonuçta Zoom üstünden yapılıyor.
Hı hı.
Biz burada bir herhangi bir görüntü işlemi yapacaksak bunu yapabileceğimiz bir alanda, bir ortamda yaratmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun yollarını arıyoruz ama yaptığımız testler iyi gidiyor açıkçası. Dediğim gibi yani bir breakthrough,
Belki lokal makinede çalışan bir çözüm olabilir mi? Grafik kartıyla konuşup falan.
ya evet işte hani böyle değişik çözümler düşünüyoruz. Yani çünkü görüntünün bir yere gitmesi de çok büyük sıkıntı. Yani eğer hele bunu kurumsal bir yapı kullanırsa güvenlik meselesi ortaya çıkıyor.
Evet.
Biz GDPR'a da hani açık havadan bayağı bir hakimiz.
Hı hı.
Orada yani başımızı ağrıtmadan en hani basit şekilde çözmeye çalışacağız bakalım.
İyi hadi bakalım. Peki şeyi sorayım sana abi. Sizin kendi çalışma şeklinize nasıl değişti? Çünkü şu anda bir hızlandırma programı, WorkUp'taydınız.
Evet.
Hani en azından bir fiziksel bir programda da vardınız. WorkUp'ta bütün süreçleri tamamen uzaktana çevirdi.
Evet.
Sizde neler değişti? Bir ay oldu.
Şöyle öncelikle WorkUp evet tamamen hani uzaktan ilerliyor ama açıkçası hiç aksamadı ve hiç hız kesmeden her şeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Gayet de güzel geçiyor. Hatta bu sabah da haftalık toplantımız vardı. Şey de güzel oluyor tabii şimdi hani herkes evde olduğu için böyle bir sosyal hani o eksikliği de gidermiş oluyoruz. Hani sürekli çünkü call'lar vesaire hani hep iş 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 üstüne olmaktansa biraz da hani abi nasıl gidiyor, ne var ne yok falan konuşmaları da insana bayağı iyi geliyor.
<laughs>
Onun dışında bütün mentörlükler vesaire devam ediyor.
Hı hı.
Bizim ekibin zaten yani işte bir kişi Almanya'da, bir kişi İngiltere'deydi, bir kişi Ankara'daydı.
Siz zaten remote'tunuz yani.
Biz bayağı remote çalışıyorduk aynen.
Hı hı.
Bir tek İstanbul'daki ofis işte şu an atıl bir şekilde duruyor. Bizde hardware tarafı da hani birazcık olduğu için öyle bir fiziksel bir varlık gerekiyordu.
Hı hı.
Ama işte şu an bu yeni düzenle muhtemelen öyle bir fiziksel varlığa da gerek kalmayacak.
Aslında belki bir fırsat oldu yani.
Yani
Yazılım.
ya tabii evet. Bir de şey işte şu an mesela dün akşam bir bankanın Bir yöneticisi şey diyor işte, yani bizim son bir aydır bütün hani iş merkezindeki çalışanlar evden çalışıyor ve hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Gayet hani verimler de hani yerinde. Biz neden yıllardır böyle 30-40 katlı plazalara milleti tıkmışız diyor. Remote work ve hani future of work olayı kesinlikle remote olacağı hani aşikar. Burada hani bu pivot'ı sert ve hani daha kararlı bir şekilde doğru yöne yapan bence kazanacak. Bizim de zaten amacımız bu. Yani hani bu
En fazla zorlanacağın konu herhalde şu noktada iş geliştirmeyi remote yapmak olur.
yönde gitmek. Kesinlikle. Yani çünkü şey bile değişti şu an. Hani eski satış taktikleri işe yaramıyor. Yani hani ne zaman biz mesela aşağı yukarı akşamüstü hani saatlerine doğru daha üst düzeylere daha kolay ulaşıyorduk.
Hı.
Hani sabahtansa. Mesela artık öyle bir şey yok.
Daha ilginç bir insight bu. Güzel.
Evet yani veya hani bunlar hani çok klasik kurumsal bazı şeyler vardır. Hani işte saat 8'de tam hani bazı insanlara mail atılır vesaire. Artık öyle bir şey kalmadı.
<laughs>
Hani onları değiştirmeye çalışıyoruz. Bir de tabii hani yüz yüze görüşme işi çok başka. Hani orada daha farklı bir duygusal bir hani satış da gerçekleşiyor aslında. Hani orada bir insani faktör var.
Hı.
Şimdi her şey iki boyutlu. Çok bir şey maalesef katkısı olmuyor. Şey tool'larını bayağı araştırıyoruz. Hani bu online demo ve işte gerçek zamanlı bir şeyler gösterebilme olayları, onların çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Hı. Bunları böyle şey yaparsan ben böyle blog postları işte nasıl remote çalışılır, remote çalışılan playbooklar, Y Combinator çok güzel bir içerik paylaştı 2 hafta önce falan.
Hı hı. Aa, evet.
Öyle yazılar bence yazın yani. Hepimiz faydalanalım. Biz şimdi sunum günlerini online'a geçirmeyi tartışıyoruz.
Evet.
Nasıl bir format olsun. Daha çok araç var da format önemli olan orada. Çünkü biz de şeyi fark ettik mesela.
Evet.
Sunum günü denen kavram esasında fiziksel bir araya gelmenin bir verimsizliğiymiş. Yani düşün, senin sunum gününe davet edecek.
<laughs>
5 dakika konuşacaktı, ondan sonra bitti. Yani çünkü bir araya geliyoruz, bir mekanın parasını vermişiz falan.
Yani.
Şimdi öyle bir şey olmayınca yani senin sunumunu yüklediğimiz zaman 24 saat önceden yükleyebiliriz yani isteyen 20 kere seyredebilir. Sen de sadece soru cevaplarsın.
Evet, aynen, evet, çok doğru. Yani Y Combinator'ın bir sonraki batch'ini tamamen online yapmayı düşünüyorlarmış. Bu Startup School onların bütün herkese açık online kursu çok iyi geçmiş.
Hı.
Hatta en sonuncusunda biz de sign up etmiştik. Oradan gelen bütün videoları falan arada bakıyoruz. Ve çok başarılılar. İyi bir UI vesaire var. Onlarla da bu arada işte geçen hafta ufak bir call yaptık. Klasik böyle bir 5 dakikalık. Ha, bu arada öyle bir şeyden de bahsedeyim.
5 dakikalık call'ları var mesela.
Hı.
4-5 tane çok ağır soru sorup <laughs> kaçıyorlar resmen.
<laughs>
Bizim için de çok ilginç bir deneyim oldu. Muhtemelen bir sonraki işte onların yüz yüze görüşmelerini normalde işte San Francisco'ya gidip yapılan görüşmeyi de online yapacaklarmış hep.
Hı hı.
O, değişik şeyler oluyor dünyada. Bakalım doğrusu bulunacak.
Bu değişik şeylerin ne kadar kalıcı olur sence? Hem çalışma şeklinde hem vardı.
Evet, yani abi bence geleneksel satışı, yani Türkiye üzerinde konuşuyorsak geleneksel satışın değişmesi birazcık hani daha vakit alacak. Özellikle parakende sektöründe. Hani teknoloji adına diyebileceğim şey hani yaşayıp göreceğiz şu an. Herkes değişecek diyor ama yani bu işlerin paniği ve sıkıntısı içindeyken bunu söylüyor. Her şeyin eskiye dönmesi de açıkçası mümkün bence.
Hı hı.
Yaşayıp göreceğiz yani. Şu an ne desem hani bilemedim.
Peki son bir şey soracağım sana abi kapatmadan önce. İnsanların sokakta geziyor olmasına göbekten bağlı bir girişimin kurucusu ve genel müdürü olarak şu andaki gelişmelerden sonra sen optimist misin yoksa pesimist mi takılıyorsun?
Şimdi şöyle abi, birincisi yani bu işler ilk başladığında daha Çin tarafında biz oradan bayağı işte kamera vesaire tedarik ediyorduk. Daha Türkiye'de konuşulmuyordu. Bizim tedarik süreçleri ciddi miktarda uzamaya başlamıştı.
Hı hı.
Biz zaten hani böyle bir şey geldiğini açıkçası öngördük yani. Abi böyle bu eğer bu tarafları da sıçrarsa hakikaten burada da hayat duracak diye korkuyorduk ve korktuğumuz gerçekleşti. Bunu öngörerek hani birazcık da aslında sırf gerçek hayatla olan biten dışında daha çok video üstünde bir şeyler yapmaya çok önceden de ufak ufak başlamıştık bu arada.
Hı hı.
O bizim için birazcık hani bir nebze kurtardı. Bizim için hani bir ay önce aynı soruyu sorsan şey diyebilirdim. Hani bizim gibi bir teknolojiyi kullanan açık havacı artık rekabet avantajı sağlayacağı için hani o az miktardaki dışarıdaki audience'a iyi bir hitapla hani reklamları kapar, daha çok charge eder falan derdim.
Hı hı.
Ama işte şu an hani zaten Türkiye adına konuşmuyorum. Amerika'da da dahil hani işte yeni platformlar oluşturan işte Firefly'lar, Halo Car'lar ve vesaire onlar bile süper pesimist bakıyor. Yani işler hani eskisi gibi olacak, düzelecek dememiz azıcık hayalperest kaçar.
Aynen.
O yüzden de şeyi değiştirmeye karar verdik yani gidişatımızı değiştirmeye karar verdik.
Pivot önemli. Ya girişimlerin en büyük dezavantajı şu anda sen mesela runway'e bakıyorsun. Belli bir runway'in var.
Evet.
Runway girişimde bazen lüks olarak da görülebilir. Herkesin runway'i yok mesela. Ama girişimde evet, ama girişimin de pivot etme etkinliği var.
Yok, biz şanslıyız o konuda. Aynen. Biz şanslıyız.
Zaten bu hani normal çalışma tarzı, pivot edeceğiz mi etmeyeceğiz mi, nereye gideceğiz, buraya mı dönsek, şuraya mı dönsek, onu değerlendirmek, doğru adımları atmak. Yani temel yetkinlik seti en önemli belki.
Evet. Abi ben şöyle düşünüyorum.
Öyle bir fırsat var.
Yani şu dönemde işler tamamen durdu, yok oldu. Hani mesela işte travel, tabii ki turizm tarafını o ayrı, o zaten orası daha büyük bir soru işareti ama mesela bizim gibi dışarıyla da bir ilişkisi olan ama pivot etmesi çok mümkün bir girişimin bence bir fırsat görüyorsa değerlendirmesi şart. Çünkü zaten önündeki birkaç ay bu işler düzelmeyecek yani bu çok bariz duruyor.
Aynen. Aynen.
Bir o fırsat yakalanırsa bence o yöne koşmanın bir kaybından çok belki de çok büyük bir faydası olacak. Çünkü yani zaten evet yani bu dönemi atlatan ve hatta iyiye giderken, iyi giderek atlatan, bir değişiklik yapan sonra katlanarak daha da büyümeye bence devam eder.
Daha güçlü çıkma fırsatı olabilir. Doğru. Alem?
Bu arada Mutlu Bey bunun çok güzel bir örneği. Bugün hatta Tayga'yı gördüm. Çok güzel bir lafı var. Hani biz burada yeni bir fırsat oluşturduk diyor. Migros'larda, metrolarda bayağı dezenfektasyon yapıyorlarmış. Hani aslında ev temizliği en olmayacak şey.
Aa, evet.
İnanılmaz bir şekilde dezenfektasyon işlemlerine başlamışlar. Hani bunun gibi fırsatları yakalayıp direkt bunlara double down etmek bence en mantıklısı.
Aynen. Aynen. Aladin çok teşekkürler vallahi çok keyifli oldu.
Abi ben teşekkür ederim.
Yani girişimcileri gülerken görmek bizi acayip mutlu ediyor tabii ki. Yani bu dönemde her şeye rağmen.
<laughs>
Çok sağ ol, çok teşekkürler abi.
Abi ben teşekkür ederim. Yani sonuçta umarım dünyanın sonu değildir tabii de.
Yok öyle bir şey.
Yani <laughs> düzelecek bir şekilde üstesinden geleceğiz ya. Yani.
Adaptasyonu yüksek hayvanlarız.
Abi evet, biz gelmezsek, yani girişimciler gelmezse kim gelecek Allah aşkına? Yani bizim işimiz bu, survive etmek yani.
<laughs>
Türkiye'de girişimci olmak bu. <laughs>
Aynen, aynen. Çok sağ ol Aladin. Tekrar görüşmek üzere.
Abi ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sevgiler.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sen de. Bye bye.